Yani iktisadı derken kapitalist iktisadı. Az çok bilirim. Bu adam 19 iken faiz çıkıp deseydi ki ben faizi %9 yaptım. 10 puan düşürseydi 5 lira 6 lira dolar olurdu sana 10 lira 12 lira. Bak vallahi billahi tallahi. Davullarla zurnalarla yağ gemisi, buğday gemisi beklediler. Davullarla zurnalarla sınırdan terörist karşıladılar. Davullarla zurnalarla faiz indirdiler. Yani bu davul zurna işini çok seviyorlar. Şimdi Yunanistan'a bir gece ansızın gireceğiz diye davul zurna çalıyorlar. Ya kardeşim sen ülkenin başındasın. Kardeşim de demeyelim. Yaşça büyük. Üstadım. Ülkenin başındasınız. Ya bir şeyi böyle çok fazla bağırıp çağırmanıza gerek yok ki. Yapar geçersin. Yap geç. Ne olacak? Demek ki burada başka bir şey var. Bak bunu sormanızı istiyorum işte. Hüseyin Baş, Hüseyin oy vermeyin. Vermeyin ya. Ama sorduğum soruları gidin oy verdiğiniz insanlara sorun o zaman. Bakın cevap verebilecekler mi? Bunu anlamamız lazım. Bu devletin insanına, bu vatandaşa bir kültürü oturtmamız lazım. Ya bu kadar koyunluk olabilir mi ya? Biz buna layık mıyız? Biz bu muyuz? Biz hiçbir zaman bu olmadık. Yine olmayacağız. Bakın yine olmayacağız. Yine soracağız o soruları. Faiz düşürmüş. Merkez Bankası bu hafta kaça düşürdü? 10,5'a. Gidiyor buradaki herhangi bir vatandaş bir bankaya kredi almaya. Kaç para faizle alıyorsun krediyi? 30'la 40'la. Merkez Bankası size 10,5'la kredi versin. Elini tutan mı var? Madem bu kadar düşürdün, hadi versin. Niye olmuyor bu? Çünkü o Merkez Bankası az önce anlattığım sistemi ayakta tutmak, o özel bankaları ayakta tutmak, onları kredilendirmek, onların para üretmesine imkan sağlamak, ucuz para üretmesine imkan sağlamak için bu faiz politikasını izliyor. Sizinle ilgili değil. Hikayenin sizle hiçbir alakası yok. Dağılın. Hiç dinlemeyin bile. Zaten bunlar 10 sene TÜSİAD'da, 10 sene MÜSİAD'da hizmet etti. Hep sermaye. Benim sermayeyle de bir derdim yok. Sermaye, bakın ben bu ülkede iktidar olayım. Yemin ediyorum sermaye daha da zenginleşir. Ama halkı sömüremezsiniz. Vatandaşı sömüremezsiniz. Bu sistem yanlış.
Ve size ben ekonomiyi düzeltebilirim diyen herkesin söylediği de yanlış. Siz zannediyor musunuz ki şu anda AK Parti hükümeti mevcut liberal anlayışın dışında hareket ediyor? Öyle mi zannediyorsunuz? Ya yok. Sistem bu. Sistemin çarkları dönmüyor artık. Hikaye burada. Bütün dünyada kriz yaşanıyor diye size propaganda yapıyorlar. Doğru, yaşanıyor. Bütün dünyada enflasyon oldu. Niye oldu? Hemen söyleyelim. Niye oldu? Enerji üretiminden ve gıda üretiminden dolayı. Enerji ve gıda fiyatları yükseldi, enflasyon oluştu. Peki enerji nasıl üretiliyor günümüz dünyasında? Doğalgazla üretiliyor. Başka? Kömürle üretiliyor. Bakın Bartın'da hemen hemen 10 gün önce 41 madencimizi şehit verdik. Geçen haberlerde yine görüyorum. Enerji Bakanımız Bartın'a gidiyor. Olaydan bir ay önce. Bartın'da bir konferans veriyor. Ve diyor ki ben haftalardır, aylardır söylediğim için herhalde artık tepkisiz kalamadı. Ülkemizde diyor 20 milyar ton kömür rezervi var. Enerji Bakanı söylüyor. 20 milyar ton ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin bütün enerji ihtiyacının belki de 200 sene karşılanması demek. Böyle bir rezervden bahsediyoruz. Türkiye'de var bu rezerv. Ama Enerji Bakanı arkasına diyor ki müsaade edin çıkaralım. Ülkenin Enerji Bakanı müsaade istiyor. Kimden istiyor? Niye istiyor? Ne için istiyor? Ben vallahi anlamadım. Müsaade istiyor ki kömür çıkaracakmış, enerji üretecekmiş. Böyle bir durumdayız. Kendi enerjini üretirsen enerji fiyatları seni etkilemez. Kendi çiftçine sahip çıkarsan gıda fiyatları sizi etkilemez. Her yerde söylediğimi bak burada da söyleyeyim. Gıda krizi, gıda krizi diye bir şey yoktur. Böyle bir şey olmaz. Sen toprağa ürünü verdiğinde, ham maddeyi verdiğinde toprak sana ürün vermiyor mu? Bu sene küstüm vermiyorum mu diyor. Ekiyorsun, karşılığında veriyor. Sistem buna dayalı. Gıda krizi niye olur? Ürün alamazsın diye olur. Ya ürün çıkıyor. Sorun ne? Sorun şu. Çiftçi 10 liraya mal ettiği ürünü 9 liraya satmak zorunda. Almıyor, alıcısı yok. Devlet ona bir şey vermiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıklıyor aşağısında. Trabzon'da, ben Trabzonluyum. Fındık fiyatı açıklıyor. Geçen seneden yarım dolar düşük. Adam ne diyor? Üretmem daha iyi diyor. Zarar ediyorum diyor. Ver bakalım parayı. Gıda krizi oluyor mu olmuyor mu? Ver parayı çiftçiye. Gıda krizi diye bir şey yok. Ve yeni bir şey söylemiyorum bakın.
Yeni bir şey değil bu. Milli ekonomi modelinin içinde olan fakat yeni olmayan bir şey. ABD 1929 buhranından beri çiftçisine para veriyor. Çiftçisine ürün alım garantisi veriyor. Çiftçisine destek veriyor. Bakın dünyada kriz oluyor, Amerika'da hiçbir zaman olmuyor. Niye? Gıda, enerji bu dünyanın temel anahtarı. Ülkeleri ayakta tutan unsurlar. Bunlar varsa üretim yapabiliyorsun. Bunlar varsa hayat yaşayabiliyorsun. Bunu garanti altına alalım. Hüseyin bunu söylüyor. Nasıl alalım? Kendi kömürümüz var, alalım. Kendi ürünümüz, çiftçimiz var, alalım. Kendi nüfusunun 5 katına yetebilecek kadar nüfusu doyurabilecek çiftçi ve tarım arazisine sahip bir ülke. Bunlar benim salladığım rakamlar değil, bilimsel rakamlar. Gerçek rakamlar. Bunlarla birlikte bu zenginliği oluşturalım. Hikaye, bütün hikaye buna dönüyor. Ama iş dönüyor dolaşıyor. 84 milyon adam, iki tane kurtarıcımız var. Şu masa, şu özür dilerim, şu salondan ülke yönetebilecek 100 tane adam çıkar, 100 insan çıkar. Ama 84 milyon insandan iki tane çıkıyor. Öyle bir iş. Bir de sürekli birbirlerine erkeksen çık karşıma, delikanlıysan in meydana, aman şurada karşılaşalım, aman burada işte şu medyada bilmem ne yapalım. Ya biz sizle mi uğraşacağız? Halbuki bunların ikisi emekli olsa, mesela Antalya çok güzel, burada sayfiye, misafir edersiniz, harika. Bak bütün problem çözülüyor. Bütün Türkiye bir anda çözülüyor. Sonra her yerde birbirlerini arıyorlar. Ya kardeşim git Ankara'ya. Işığı yanmayan bir ev varsa birinindir. Işıl ışıl bir yer varsa da diğerinindir. <laughs> Bu ülke ikiden büyüktür. Velhasıl belki çok uzattım, kusuruma bakmayın. Şununla bitireyim.
Bakın 2022 dünyasındayız. 21. yüzyılda yaşıyoruz. Bir dizi anlatının akabinde size işin temel felsefesini söyleyeyim. Hani o yoksulluğu söyledik, o üretimi söyledik. Bakın bugün dünyada yine tarihe bir atıfta bulunalım. Bir sanayi devrimi yaşandı. Ve 1900'lü yılların ortalarına, hatta 2000'in başlarına kadar dünyadaki güçlü devlet anlayışı şuydu. Ne kadar üretebiliyorsun, o kadar güçlüsün. Ne kadar üretebiliyorsun, o kadar dünyaya hakimsin. Ne kadar üretebiliyorsun, o kadar pazarın var, satış yapıp para kazanabiliyorsun. Hikaye böyle gitti. Ve burada üretebilen devletler öne geçti. Üretemeyen devletler ikinci sınıf, üçüncü sınıfa düştü. Ama 2000'in başlarındaki dünya dönüşümüyle bakın başka bir çağın başladığı noktadayız. Dünyada artık üretmek mesele değil. En güzel teknolojiyi, en ileri teknolojiyi Amerika, Japonya, Almanya çıkarıyor, bir şey yapıyor. Ürünün lansmanını, tanıtımını yapıyor, sunuyor. 2 gün sonra Çin aynı ürünü üretiyor. Adamlarla yarışamıyorlar. Hem de bunun üreticisi 1 milyon adet üretebiliyor varsayalım. Çin 10 milyon adet üretiyor. Daha da fazla üretebiliyor. Yeni dünyadaki mesele fikirdir. Bakın, insan aklının tarihte olmadığı kadar kıymetli olduğu bir döneme giriyoruz. Dünyanın en akıllı insanlar topluluğuyuz. Dünyayı gezmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yeminle söylüyorum. IQ'muzda, zekamızda hiçbir problem yok. Yeter ki